Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bugünkü konumuz hayvanların kulaklarında bulunan küpe numaraları. Dışarıdan gelen müşterilerimiz diyor ki mesela 65 hayvanın kulağında var veyahut da 06 var. Bunu biz yapmıyoruz arkadaşlar. Veyahut da buradaki Kars'ta, Ardahan'da bulunan insanlar yapmıyor. Veyahut da o mal dışarıdan gelmiyor. Tarım İl Müdürlükleri fazla olan illerde bulunan küpe numaralarını bu Kars'a tahsil ediyorlar. Veyahut da Ardahan'a tahsil ediyorlar. Onlar da buradaki tarımlar, yani Tarım İl Müdürlükleri kullanmak zorundadır bunu. Çünkü bakanlık bunlara gönderiyor. Onlar da buradaki hayvanın kulağına takıyor. Mesela dışarıdan gelen müşteri diyor ki hayvanın kulağında 65 veyahut da 24 veyahut da 06 gördüğü zaman diyor ki bu Kars malı değil. Arkadaşlar Kars malıdır ama Tarım İl Müdürlükleri hangi küpe numarasını takmışsa insanlar da ona göre itiraz edemiyor. Yani diyemiyor kardeşim benim malıma küpe takma. Çünkü 36 plaka yok veyahut da 75 plaka yok. Mesela Ardahan 65, şu an hayvanların kulaklarında 65 var Ardahan'da. 24 var. Burada Kars'ta 06 var. Veyahut da benzeri farklı illerde bulunan fazlalık küpeleri buralara gönderiyorlar. Buradaki hayvanların kulaklarına vuruyorlar. Yani kesinlikle bu herhangi dışarıdan gelen bir mal değil Kars'ta bulunan mallar. Kendi Kars'ın malıdır ama farklı yörenin küpe numarasını vurmuşlar. O da biz vurmamışız. Tarım il vurmuş. Özellikle bunu üstüne basarak söylüyorum. Dışarıdan gelen insanlar özellikle de tarıma da gidip sorabilirler. Diyebilirler ki ilk bu küpe nereden çıkmış? Kars'ta çıkmamışsa yine malını almasın. Herkese teşekkürler, saygılar.